Bismillahirrahmanirrahim. Bugün alacağı 5. Bölümün yani bazı konuların alacaq. Bu konuda faydalansız çox içindən. Bugün size anlatacağım nedir birinci değerlik, nedir ikinci değerlik. Çünkü vardı sorular. Yavaş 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 Allah özlerini inşallah. Birinci değerlik aynı yükseltgenme sayısıdır. Aynı oksidasyon sayısıdır, tamam. Ya da diyebilirim yükseltgenme basamağı. Hepsi birdir, tamam. İkinci değerlik nedir? Koordinasyon sayısı. Şimdi biz örnek almadan önce gereken size anlatırım bazı şeyleri biz faydalanmak için de. Şimdi burada size yazmamızın zaten özü Word yardımcı kitapta yazılıptı. Tamam. Şimdi burada nedir? Oksidasyon sayıları ve yükseltgenme sayıları aynı birdir. Tamam. Oksidasyon sayıları ve yükseltgenme sayıları. Şimdi var yanımızda pozitif 1, negatif 1, negatif 2, negatif 3, 0. Var bundan fazla. Biz zaten oksidasyon sayılarının yani aldık 4. bölümde. 4. bölümün yani başında aldık özlerin. Şimdi biz zaten bunlar kullanacağız. Çünkü bölümde bunlar vardılar. Pozitif 1 olan kimdi? Potasyumdu, sodyumdu, gümüştü. Bunlar yükseltgenme sayıları pozitif 1'di. Tamam. Bunları gereken ezberleyesiz. Negatif 1 olanlar kimdi? Klordu, iyottu, siyanid, nitrit, nitrat, DMG, N8, N3. Tamam. N3'ye dikkatli olun. N3 ise negatif 1'dir. Ama sadece N ise, tek başına ise N, karşında yoksa 3, nedir bu? Negatif 3'tü. Tamam, yükseltgenme sayısı. Şimdi bunların bu sülfat negatif 2'dir. Tamam. Burada oksidasyon sayısı negatif 2 olur. Oksalat negatif 2'dir. Tamam. Yani bu negatif 2 burada olur. Bu da negatif 2'dir. Tamam. Karbonat negatif 2'dir. Tamam. 0 olanlar kimdir? Bakın dikkatli olun buna. Bu karbonildir. Bu nedir? Karbonil. Var bak var ne? Var başkası bunun kimin? Bak CO küçük O. Küçük O olan kobalt diyorlar içine. Büyük O olan karbonil. Karbonilin oksidasyon sayısı sıfırdır. Bak bu nedir? Nitroz NO. Tamam, sıfırdır. Su sıfırdır. Amonyak sıfırdır. IN. IN nedir? Etilin diamin. Tamam. Zaten özgesi soruda ne gelir? IN gelir. Bunların oksidasyon sayıları sıfırdır. Tamam. Bunlar bize ne de yararlı bize? Bunda birinci değerlikte. Bu birinci değerlik görüyorsunuz. Bunda bize yarayacaklar. Tamam. Birinci değerlikte bunları kullanacağız. Tamam. Şimdi ikinci değerlikte koordinasyon sayısı. Ne kullandık ikinci değerlikte? Bakın. İkinci değerlikte bunları kullanacağız. Bu ligandları şimdi size anlatırım. Ligand nedir? Basit iyon nedir? Merkezi atom nedir? Bir bir anlatırım size. Şimdi burada ligandlar. Bunları gereken ezberlersek. Nasıl ezberlersek? Adi kimin. Çok önemlidir. Bak.
İlk önce size başlayacağım altı dişli ligandlar. Ama derse hocam biz aldık tek dişli ligandları, çift dişli ligandları, çok dişli ligandlar. Ama bu çok dişlidir. Bu sayılır çok dişli. Ama sen ezberliyorsun altı dişli ligandlar. Kaç dişi var? Altı dişli. EDTA. EDTA nedir? Aynı. Etilin. Bu etilindi. D, diamin. Diamin ne? Tetra, tetra asitik asit. Tamam. Bunun anlamı etilin diamin tetra asitik asit. Tamam. Çift dişli ligandlar. Çift dişli ligandlar nedir? Çift dişli ligandlar nitrat NO3, tamam. Karbonat CO3, oksalat nedir? C2O4. Bazen C vermez C2O4. C veriyorsun XO. Aynı oksalat, tamam. Nasıl EN'i bize vermiyor? Bize veriyor EN'i, bunu vermiyor. Yani bu nedir? Bu etilin diamindir. Bu da formülü. Ama ihtisarı EN'dir. Oksalatın da ihtisarı XO'dur. Tamam. XO. E. O burada hidrazin NH2 NH2 hidrazindi bu. Tamam. Bu şekilde nerede bunlar? Hepsi bunlar ligantlı. DMG bu da ligantlı. Tamam. Bunlar çift dişli ligantlı. Şimdi kalanlar bunlardan ayrı gelse nasıl sayılır? Tek dişli ligand. Bak kalan ligandlar, bak kalan ligandlar tek dişli ligandlı. Sen zaten bunları ezberlersen kalan ne görsey nasıl sayılır? Sayılır tek dişli ligand. Şimdi size anlattıracağım bir şey. Burada anlatacağım size. Bu kompleks parantezidir. Bu nedir? Kompleks parantezidir. Tamam. Kompleks bak. Kompleks parantezin başında hangi tarafta? İçinde yani. İçinde bu tarafta. Tamam. Bu tarafta. Görüyoruz bu tarafı. Bu tarafa ne diyorlar? Diyorlar merkezi atom. Ne diyorlar? Merkezi atom. Tamam. Bu tarafta hangi tarafta? Parantezin başında sol taraftan nerede? Merkezi atom. Burada başka olacak. Ha, sayısı olur 1. Bir merkezi atom olur. Yani nasıl hocam bir merkezi? Yani birden fazla olmaz. Mesela verdim ya kobalt. Olmaz nikel de versin ya desin merkezi atom. Merkezi atomun işareti pozitifti. Bu sabitti. Merkezi atomun işareti pozitifti. Tamam. Merkezi atomun işareti nerede? Pozitifti. Bir olur. Ne bir? Mesela sadece demir olur. Fe ya da krom olur. Ya da nikel olur. Tamam. Bunlar olabilir. Ama bazen olur yani Cr2 ya da Fe2 2 olur. Tamam. 2 olur. Ama olmaz nasıl? Olmaz ikisi farklı olsun. Mesela nikel sonra krom karşına ikisi merkezi atom yok. Mesela bir taneden iki tane var ise olur. Yani nasıl bir taneden? Mesela Fe2 olur bu, tamam. Bu merkezi atom sayılı olsun. Ama nasıl olmaz ki? Mesela olmaz Fe'den başka element. Tamam. Başka element ne? Mesela krom gibi.
Tamam. Bu tərəf dedik merkezi atomdur. Bu tərəf nədir? Bu tərəf liganddır. Dikkatli olun. Bu nədir? Ligand. Tamam. Bu ligand mı deyirlər? İşarəti nədir? Negatif. Tamam. Ne deyirlər? Ligand. Tamam. Şimdi basit iyon, basit iyon bazen bu tarafta olur. Bazen mesela burada bazen bu tarafta olur. Bazen de olmaz. Bazen olur bu tarafta basit iyon pozitif olur. Burada da basit iyon ne? Negatif. Yani bunlar şart değil aslında. Kompleks bileşik içinde. Bu sadece bu sayılır kompleks bileşik. Tamam. Buradakiler basit iyon sayılır. Ama bunlar önemli değil. En önemlisi siz gereken bunları bilirsiniz. Bu merkezi atomdu. Bu ligand. Tamam. Şimdi birinci değerlikte. Bak birinci değerlikte yükseltgenme sayısı nasıl soruda hesaplarız bunları yükseltgenme sayıların veya birinci değerlik. Soruda size diyor birinci değerlik ve ikinci değerliki hesaplayınız. Nasıl hesaplarız? Bak birinci değerlik. Bütün elementi aldık. Ne? Yani bütün bileşiki aldık. Bütün neyi? Bir bileşiki ne? Aldık. Tamam. Ya da alırız. Bütün bileşiki burada alırız. Burada neyi aldık? Burada sadece kimi aldık? Sadece ligandı. Sadece bunu aldık. Tamam. Bu bileşik diyor ki burada sadece aldık kimi? Ligandı. Ne aldık? Merkezi atomu, ne basit iyonları, ne parantezler bir şey almadık. Sadece ligandı aldık. İçine işleriz. Şimdi size anlattıracağım. Burada soru vardı. Soruya göre size anlattıracağım. Birkaç soru alalım. Yallah. Şimdi burada sorumuz vardı. Örnek 5.2. Burada örnek 5.2. Tamam. Örnek 5.2'ni çözmeden önce yazın bana. Örnek 5.2. Tamam. Burada örnek 5.2. Nedir örnek 5.2? Dir aşağıdaki iki bileşikte, yani bu bileşikte, bu bileşikte merkez atomun birincil değerliği, yani ne birinci değerliği yükseltgenme basamağı ve ikinci değerliği koordinasyon sayısı nedir? Şimdi alağın birincini buna alağın A'nı A neyi çözağın? Birinci değerliğin ve ikinci değerliği. Tamam. Şimdi alağın bu A'dır. Tamam. A ne yazıptı bize? Veripti. Veripti bize K4. Tamam, bu basit iyondu. Çünkü parantez içinde değil. Burada indi kompleks geldi bize. Parantez kompleks mi aldı? Bu demir iyon. Tamam. Parantez açarıq. CN. Afu CN 6. Şimdi burada bu nedir? Ben size anlattığım gibi diyelim size bu taraf ne olur? Merkezi atom. Tamam. Bu taraf ne olur? Ligand. Bu nedir? Merkezi atom. Bu ligand. Tamam. Bu da basit iyondu. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Birinci değerlik ve ikinci değerlik. Tamam. Gel buraya yazgına birinci değerlik.
Birinci değerlik değer veya diyebilse yükseltgenme basamağı. Bura tarafta ikinci değerlik. İkincil değerlik. Değerlik. Yallah. Şimdi size anlatacağım birinci değerlik nasıl çözülür. Tamam. Birinci değerlikte a'lı sayı bu bileşiki. Bütün bileşiki. Ne var bileşikte a'lı sayısın. Tamam. Bütün maddeleri aldık. Dikkatli olun. Bütün maddelerin neyin hesaplarıq? Yükseltgenme basamağı. Biz birinci değerlik nedir? Aynı yükseltgenme basamağı aldık. Bak. Potasyum. Potasyum oksidasyon sayısı kaçtı? Gel lan bura. Potasyum noktadı? Pozitif 1. Tamam. Gel lan buraya yazarım. Pozitif 1 çarpı kaç potasyum var yanımda? 4 tane. Parantez örterim. Çünkü bitti bu element. Açarım artı. Her zaman ben kimin oksidasyon sayısını buldum? Merkezi atomun. Ligandın bulmanam. Basit iyonun bulmanam. Sadece merkezi atom. Merkezi atom kaç tanedir? 1'dir. Diyelim F I. Tamam. Çarpı 1 istemez. Zaten 1'dir. Artı çünkü bitti bu bileşik. Ben isteyen bulum özün. Gel lan bura. Kime? Bu siyanid. Siyanid gel lan bakarım. Oksidasyon sayısı noktadır. Gel lan burada ezberleyeyim. SN noktadır negatif 1. Diyelim negatif 1 parantez açarım. Çarpı. Kaç siyanid var yanımızda? 6. Parantez örterim. Bakarım bu bileşikin üstünde, parantezin üstünde var bir sayı yoktu. O zaman madem yoktu bir şey diyelim eşit 0. Olaydı pozitif 1 enerdi, pozitif 2 enerdi, negatif 2 enerdi. Bura eşitten sonra. Üstünde ne olaydı eşitten sonra enerdi. Madem bir şey yoktu yani nedir? Sıfırdı. Tamam. Şimdi ben burada bulacağım yükseltgenme sayısını. 1 çarpı 4 4 artı Fe. Negatif çarpı pozitif negatif olur bu. 1 çarpı 6 6 eşit 0. Şimdi negatif 6 pozitif 4 nokta çıkar. Çıkar Fe negatif 2 eşit 0. O zaman Fe nokta çıktı. Bunu getirir bu tarafı olur pozitif 2. Tamam. Şimdi nokta çıktı Fe pozitif 2. Bu yükseltgenme sayısıdır. Buna diyelim birinci değerlik. İkinci değerliğe geldik. İkinci değerlik nedir? Koordinasyon sayısı. Koordinasyon sayısı nasıl çözülür koordinasyon sayısı? Allah yanımıza bu bileşiki. Görürsünüz bu bileşiki. Tamam. Bu bileşiki nasıl çözeceğiz? Getir onu karşıya koygunun. K4 Fe CN 6 bu parantezi yazgının. Tamam. Biz dedik burada bütün bileşiki aldık. Ne var ise bileşikte aldık. Ha, ikinci değerlikte kime alı sayı? Bak.
Sadece ligandı alıq. Bu ligandı görürsək, sadece alıq. Basit iyonu almanıq. Parantezləri almanıq. Merkezi atomu almanıq. Alıq kimi? Sadece kimi? Sadece alıq ligandı. Ligand hansı tərəfdə olur? Biz dedik parantezin hangi tərəfində olur? Sağ tərəfində liganddır. Sol tərəfində nədir? Merkezi atomdur. Yallah. Şimdi gelelim. Kaç ligand var yanımda? 6. Çarpı. Ha. Ligandın diş sayısı kaçtı? Tek dişlidir, çift dişlidir, çok yani 6 dişlidir. Şimdi ben gelem burada varakaya yazdım bu kağıda. Bakarım hardadır bu CN. Kimdedir? Burada yoktu. Burada yoktu bunlardan beraber. O zaman nedir? Tek dişli sayılır. Ligand tek dişli sayıldığı zaman yani çarpı 1. Çarpı 1 eşit nokta eşit 6. Bu şekilde bitti bu soru. Tamam. Gördüğünüz nokta kolaydı. Bu şekilde bitti bu A. Şimdi alağın B. B nedir? B buradadır. Parantez krom. Tamam. Krom NH3 NH3 parantez örtərək 6 kompleks bileşikin parantezlerini koyarıq. Bura NO3 by 3. Tamam. Şimdi burada aynı o şekilde birinci değerliği bulduk. Sonra ikinci değerlik. Bu taraf birinci değerlikti. Bu tarafta ikinci değerlikti. Tamam. Şimdi geldik. Biz kimin dedik oksidasyon sayısını buluruz? Merkezi atomun. Burada parantez içinde kimdi merkezi atom? Bu tarafta. Parantezin hangi tarafında? Parantezin içinde sol taraftaki merkezi atomdu. Diyoruz krom. Tamam. A arttı çünkü bitti bu bileşik. Biz zaten istiyoruz bulağınızın. Geldik amoniye. Amonyamın yükseltgenme sayısı noktadı. Bilmiyorum hocam. Burada ezberleyeyim özüm. Burada tablo var yanımda. Amonya noktadı. 0. Yükseltgenme sayısı 0. Diyelim 0 çarpı kaç amonya var yanımızda? 6 tane. 6. Tamam. 0 çarpı 6. Biz dedik birinci değerlikte bütün bileşiki aldık. Çar artı. Bitti bu. Tamam. Bu bitti. Bu bitti. Kaldı yanımızda bu. NO3'nin yükseltgenme sayısı noktadı. Bakarım harda NO3. Ha burada. Noktada yükseltgenme sayısı negatif 1. Tamam. Diyelim negatif 1 çarpı nokta çarpı 3 çarpı 3 eşit 0. Neden hocam 0? Bileşikin üstünde bir şey yoktu. Tamam. O zaman diyelim krom artı 0 çarpı 6 0 eksi çarpı artı çarpı eksi eksi 1 çarpı 3 3 eşit 0. Burada ne çıkar? Çıkar krom. Bu 0 gider. Kal negatif 3 0. Bu negatif geldi bura. Olur krom eşit pozitif 3. Tamam. Burada birinci değerliği buldum. Şimdi ikinci değerliğe gelelim. Kompleks sayısını bulalım. Tamam. Getiririm bunu. Aynı buraya yazarım karşıma. Diyelim krom NH3 by 6 parantez, bu kompleks parantezi NO3 by 3. Tamam. Şimdi biz dedik kimi aldık? Sadece ligandı. Ha, bu da ligand görüyorsunuz. Bunu almanıq, bunu almanıq, bunu almanıq, bunu almanıq. Sadece kimi aldık? Ligandı. Tamam. Ligandımızın sayısı ne kadardı? 6'dır. Görüyorsunuz 6'nı çarpı amonyak kaç dişli ligandtı? Gel lan bura. Bunlara bakarım. Amonyak. Burada vardı amonyak. Hayır, yoktu. Burada var, yoktu. O zaman tek dişlidir. Çarpı 1 eşit nokta pardon eşit 6. 6 çarpı 1 6. Bu şekilde bu sorunu biz çözdük. Şimdi alın bize başka soruları da anlarsınız bu konuyu iyice. Tamam. Evet. Şimdi alağın alıştırma 1, alıştırma 5 1'e. Tamam, alıştırma 5 1'e. Alıştırma 5 1'e. Tamam. Bu alıştırma 5 1 nedir? Alıştırma 5 1 çok kolaydı. Burada bize K3 Fe CN6 bileşiğinde ne demirin, kimin demirin? Biraz zaten merkezi iyon ister. Demirin birincil ve ikinci değerliği, yani yükseltgenme basamağı ve koordinasyon sayısını istiyor bizden. Tamam. Şimdi ben bileşiği karşıma yazdım. Tamam. Bileşik nedir? K3. Tamam. Parantez, kompleks parantezi Fe burada CN 6 bu parantezi örtərək. Şimdi burada bulacağıq birinci değerliği. Burada bulacağıq ikinci değerliği. Tamam. Burada bulacağıq ikinci değerliği. Tamam. Aldıq. Biz kimi bulduq? Demiri, merkezi atomunun yükseltgenme sayısını ya da yükseltgenme basamağını. Potasyum biz dedik noktalı pozitif 1. O tablodan yazdığım tablodan çarpı kaç potasyum var? 3. Parantezi örtərəm. Artı. Ben merkezi iyonun isteyem yükseltgenme sayısını. Diyelim bitti bu merkezi iyon. Artı. CN. CN'in yükseltgenme sayısı noktadır. Dediğim kimizde CN nerededir? Buradadır. Nokta yükseltgenme sayısı negatif 1. Parantez açarım. Negatif 1 çarpı nokta 6 eşit 0. Çünkü yoktu bir şey bileşikin üstünde. 1 çarpı 3 3 artı Fe. Bu eksi olur. Eksi 6 eşit 0. 6 eksi 3 Fe eksi 6, eksi 3 pardon eşit 0. Bu eksi gelir bura olur. Fe eşit pozitif 3. Tamam. Şimdi bu Yükseltgenme sayısı bitti. Birinci değerlik. İkinci değerlik aynı kompleks sayısıdır. Kompleks koordinasyon sayısı pardon. Koordinasyon sayısı nasıl alabiliriz? Diyoruz K3, tamam. Burada Fe CN 6. Kimi alırıq? Sadece ligandı. Bunları hepsini almanıq. Tamam. Sadece ligand. Ligandımızın sayısı kaçtı? 6 ligand var yanımızda. Çarpı kaç dişlidir? Tek dişlidir. Tablodan size dedim nasıl tek dişli çıkar? Eşit 6. Tamam. Şimdi bu da çözüldü. Tamam. Alağın başka soruları. 5 5. Tamam. 5 5 bölümün sorularındandır bu. Burada nedir bize? Der, aşağıdaki bileşiklerde demirin yükseltgenme basamağı birinci değerliği nedir? Yani burada sadece istiyor bizden neyi? Birinci değerliği. Bak burada ne istiyor bizden? Birinci değerliği istiyor bizden. Sadece. Ama biz ne ekleyirik içine? Biz diyoruz ikinci değerlikte. Biz yanımızdan fazla ekleyirik içine. Öz istiyor bizden birinci değerliği. Alağın biz içinden bir iki tane yeter. Tamam. Yallah. Alağın Fe CO5. Bu nedir CO? Bu Big O'dur. Nedir bu? Karbonildir. Tamam. Parantez. Sadece bu şekildedir. Üstünde bir şey yoktu, sıfırdı. Bu tarafı aldık birinci değerliği. Bu tarafı ikinci değerli. Tamam. Yallah. Bu taraf birinci değerli, bu taraf ikinci değerli. Yallah. Fe geldik. Fe biz zaten meçhuldü. Fe'ni istiyor. Artı karbonilin oksidasyon sayısını axtardı. Aha. Karbonilin oksidasyon sayısı sıfırdı. O zaman 0 0 pardon bu 5 parantezden sonra aldı. Tamam. Bu 5 parantezden sonra gerek olsun. 0 oksidasyon sayısı 0 çarpı nokta 5 eşit nokta bir şey yoktu burada 0. 0 çarpı 5 yani Fe artı 0 eşit 0. O zaman Fe eşit 0. Burada Fe'ni bulduk. Tamam. Öz istemiyor bizden ikinci değerli ama ben size bulacağım ikinci değerli. Tamam. İkinci değerli size bulacağım. Gelin. Bu bileşiği karşıma yazarım. FeCO5. Tamam. Şimdi buradaki merkez atomdu bu. İstemiyor olsun. Parantezler istemiyor. Ligandı aldık. Kaç ligandımız var? 5. Yani 5 çarpı. Bu karbonil kimlerden sayılır? Hangi ligandlardan sayılır? Karbonil CO fakat bu CO3'dir. Dikkatli olun. Bu karbonattı. Bu karbonildi. Tamam. O zaman yoktu burada, yoktu burada. Yani kaç dişlidir? Tek dişlidir. Eşit 5. Tamam. Şimdi bunu çözdük. Alalım.
Başka bir örnek. Yani ikinci alağın, pardon. Bu birincidir. Bu ikincini de alağın. İkinci nedir? Dir Fe parantez C2O4, bu oksalattı. Tamam. Burada negatif 3. Dikkatli olun şimdi buna. Burada merkezi atom demirdi. Zaten mechul olacak. Fe artı oksalatın oksidasyon sayısı kaçtı? Bilmiyorum hocam. Burada ezberli bu olsun. Oksalat noktalı. Negatif 2. Yalla diyarıq negatif 2 çarpı kaç oksalat var yanımızda? 3 çarpı 3 eşit. Üstte nokta var negatif 3. O zaman her ener bu taraf. Tamam. Negatif 3. Yalla demir Fe. 2 çarpı 3 negatif 6 eşit negatif 3. Bu işaretinle beraber gelip buraya ne olur? Pozitif olur. Fe eşit negatif 3 pozitif 6. Fe bir gün işaretini Allah bir büyüktü. Tamam. Diğer pozitif 3. Gördüğünüz nasıl? Pozitif 3 çıktı. Şimdi gelelim burada. Bura. Koordinasyon sayısı. Fe C2O4 3. Burada negatif 3. Burada. Bunu almanıq. Bunu almanıq. Merkezi atomu. Bunu almanıq, bunu almanıq. Sadece kim alıq? Ligandi. Ligandin sayısı kaçtı? 3 ligand var yanımızda. 3 çarpı kaç dişli liganddı? Hocam bilmiyorum. Tamam. Burada ezberli bak. Geldik bakarıq 3 dişliye, 6 dişliye yoktu. Ha, burada oksalat. Kaç dişlidir? Çift dişli. Çift olsa çarpı olur 2'ye. Tamam. Tekli olsa çarpı olur 1'e. 6 olsa 6 dişli EDTA çarpı 6 olur. Yani burada nokta çıktı? 6. Tamam. Bu şekilde sorularımız çözüldü. Şimdi alağın bir daha soru içinde olsun. Bir liganddan fazla olsun içinde. Alağın biz dördüncünü alağın. Tamam. Orada 5 tane, 4 tane düzer. Üçüncünün ödev olsun size. Dördüncü. Dördüncü nedir? Yani soru 5 5'ten bölümü sorularından dördüncünü alağın. Dördüncü nedir? Bir parantez içinde ne var? Demir. Bu merkezi atomda. Ne olur? Ligand H2O dedik. Bir liganddan fazla olabilir. Tamam. Parantez örtərik. 5 su molekül. Sonra NO ne? Fakat NO. Tamam. Burada bitti bu kompleks bileşik. Ne geldi burada? Basit iyon negatif olan, tamam. Şimdi geldik biz birinci değerliği bulduk burada. Burada ikinci değerliği. Özlem ikinci biz zaten buluyoruz olsun, tamam. Yallah.
İndi gələk birinci değerlik nədir? Yəni yükseltgenme sayısı. İlk önce kim mecbur olur? Merkezi atom. Deyərik Fe artı su. Suyun yükseltgenme sayısı kaçtır? Gəldik bura naqtadır? Sıfırdır. Görürük suyu sıfır yükseltgenme sayısı. Deyərik 0 çarpı nokta 5. Tamam. Artı. Çünkü bitti bu su. 5 tanedir. Şimdi gəldik NO. NO'nun yükseltgenme sayısı noktadır. Baxarıq burada. Burada var NO2 özdögü, NO3 özdögü. NO burada noktadır, sıfırdır. Yalla gəldik deyək 0 çarpı 1, burada 1'dir. 0 çarpı 1. Tamam. 0 çarpı 1. Hələ bitmədi. Artı. Kim kaldı? SO4. Aha. SO4'un yükseltgenme sayısı noktadır. Yükseltgenme sayısı negatif 2'dir. Buradadır bak. SO4 negatif 2'dir. Kaç SO4 o yanımızda? Sadece 1'dir. Çarpı 1. Şimdi birisi diyor hocam bu 4 nerede? Bu 4 kamildir. SO4'un da. Bunun yükseltgenme sayısı negatif 2'dir. Tamam. Eşit nokta. Kompleksin üstünde bir şey yoktu. Yani sıfırdı. Tamam. Gəlirik Fe artı 5 çarpı 0 0 artı 0 çarpı 1 0 artı artı olmaz da burada eksi olur. Çünkü 2 çarpı 1 eksi 2 eşit 0. Yani Fe bunlar giderler sıfırlar. Ne kalıyor yanımızda? Kalıyor yanımızda negatif 2 eşit 0. Yani Fe bu gelir bu tarafı olur pozitif 2. Tamam. Şimdi gelelim burada. Bura dikkatli olun buna. Tamam. Şimdi gelelim buna. Burada nedir? Dir Fe H2O 5 NO SO4. Kimi aldıq burada? Sadece ligand. Hocam kimdir ligand? Bu parantezler ihtiyacı olmanıq üçün. Merkezi atoma ihtiyacı olmanıq. Tamam. Basit iyona ihtiyacı olmanıq. Kimdir ligand? Bir ligand, iki ligandımız var. Tamam. Burada iki ligandımız var. Yallah. Geldik. Bu liganda baxarıq. Atom sayısı noktadır? 5'ti. 5 çarpı su kaç dişli ligandlardan sayılır? Yoktu burada. O zaman su nedir? Tek dişlidir. Çarpı 1. Tamam. Çarpı. Geldik burada buna. Bu ligand nokta sayısı 1'dir. Tamam. 1 çarpı. Bu ligand kaç dişlidir? NO, NO fakat bu NO3'dir, nitrattır. NO yoktu o zaman 1'dir. Eşit nokta eşit 5. Tamam. 5'ti bu koordinasyon sayısı. Bu şekilde bu sorularımız çözüldü. Ama çok kolaydı. Yok içinde bir şey zor. Tamam.